Ne oldu ya? Ne oldu?
Ya Elif Sinem yok, nerede? Her tarafa baktım, yok.
Nasıl nerede? Odasında ödev yapıyor.
Yok ya, odasında da yok ya, odasında.
Ya yürü bakalım odasına. Nasıl yok odasında?
Ya Zehra başıma gelen aklıma geldi ya.
Elif Sinem.
Bu korsanlar geldi, korsanlar ya.
Ne oldu ki?
Çabuk çabuk yukarı çıkalım.
Sen gördün mü korsanlar?
Ben gördüm gördüm, hemen yukarıya çık Elif Sinem.
Hani nerede sihirli geçit? Aa Egemen, Egemen Elif Sinem nerede gördün mü?
Hani yok burada.
Nasıl görmedin ya? Geliyorum bekle Murat. Aa Elif. Ya Allah Allah, ben onu odasına gönderdim.
Yok işte odasında, bak odası da dağılmış.
Nasıl yok ya? Aa aldıklarını da buraya koymuş.
Bak odası da dağılmış.
Elif buralara falan mı saklandı yoksa? Bakayım.
Odası da dağılmış ya.
Nasıl odası dağılmış?
Ya ben çok korkuyorum bu korsanlardan, ne yapacağız?
Hii, ne olmuş bu odasına böyle Elif Sinem'in? Ne yapmış buraları böyle? Ay bu oyuncağını da almadan gitmiş. Elif Sinem'i kaçırmışlar resmen. Bilgisayarını da kapatmış. Ay canım kızım benim. Hii, şu yatağının haline bak.
Ya ne yapacağız şimdi?
Ya nereden geldi? Nerede? Hani nerede sihirli geçit?
Ben aşağıda gördüm ya, aşağıda bir yerde gördüm.
Işık gördün mü bir yer?
Evet evet gördüm ışık.
Nerede ışık? Hemen o sihirli geçitten gidip Elif Sinem'i kurtarmam lazım.
Çabuk çabuk şurada aşağıda gördüm ya.
Nerede Elif? Ay eyvah eyvah Elif Sinem yine korsanlar mı kaçırdı seni ya? Nerede? Dışarıda mı sihirli geçit? Nerede?
Evet evet.
Hani nerede?
Dışarı.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ben.
Bakayım hemen. Hemen bakıyorum dışarıya.
Bana şu kapının burada, şu kapının burada gördüm, orada.
Hani nerede?
Şurada gördüm, şurada, şurada. Tam önünde.
Buradaki sihirli geçit kapanmış Murat. Burada sihirli geçit yok. Hemen ön bahçeye bakmamız gerekiyor.
Ne yapacağız? Çabuk hemen gidelim.
Hemen ön bahçeye bakalım. Eyvah eyvah ne yapacağız? Hemen sihirli geçidi bulmam lazım. Aa Bücür burada. Bücür. Elif Sinem nerede? Senin yanındaydı. Bilmiyorum. Sihirli bir ışık açıldı. Sonra şapkalı garip bir adam geldi. O da ne? Yine mi geliyor yoksa? Eyvah. Elif Sinem'i aldı götürdü. Ay inanmıyorum Bücür. Niye gelip haber vermedin bize? Çünkü çok korktum. Hani sihirli... Aa burada ışık var. Sihirli geçit burada mı?
Ya işte burada, burada. Evet evet.
Aa sihirli geçit burada Murat. Ne yapacağız? O zaman sen burada bekliyorsun. Ben Elif Sinem'in arkasından gidip Elif Sinem'i getireceğim, tamam mı?
Tamam hadi çabuk hemen getir ya.
Bir. Hemen gidip geliyorum. 1, 2, 3. Hah geldim. Aa yine aynı yere getirmişler Elif Sinem'i. Ay eyvah korsanlar nerede? Kimsecikler yok burada. Aa burada bir hazine sandığı var. Elif neredesin? Elif. Giderken bu hazine sandığını da götüreceğim. Elif neredesin Elif? Eyvah eyvah Elif Sinem yok. Aa burada mı? Burada da yok. Hii, şu geçitten mi geçti acaba? Elif neredesin Elif? Elif seni arıyorum anneciğim. Duy sesimi, gel buraya. Şurada olabilir. Aa burada kuru kafa var. Burası onların yeri olmalı. Bunlar da ne? Bunlar bomba mı yoksa? Ne yapacağım şimdi? Elif Sinem duyuyorsan sesimi gel anneciğim. İçeriye de giremiyorum. Ay ben de onların sandığını kaçıracağım. Elif Sinem gel buraya anneciğim.
Anne buradayım, geliyorum.
Elif çabuk gel, bekliyorum anneciğim, seni hemen buradan götürmem lazım. Ay Elif Sinem anneciğim, sen niye korsanlarla birlikte gittin yine anneciğim ya?
Anne ben bilgisayarda oyun oynuyordum. Birden geldiler. Beni bayılttılar, sonra gizlice o geçitten geçirdiler.
Sen arkanda mıydı, görmedin mi onları?
Hayır.
Bücür görmüş, şapkalı garip bir adamdı diyor korsanlar. Tek gözü kapalıymış.
Evet anne öyle bir şeydi.
Sana bir kötülük yaptılar mı?
Hayır anne, ben orada oyun parkında oynadım.
Aa, oyun parkı mı var korsan gemisinde? Aa, inanmıyorum. Bu korsanlar çocukları çok seviyor galiba. Anneciğim lütfen gitme bir daha, dikkat et tamam mı? Odanı da dağıtmışlar.
Orada korsan dansı yaptık. O adamı da ben dağıttım.
Bu korsan seninle arkadaş mı olmak istiyor yoksa?
Arkadaş oldum bile.
Niye orada başka korsan arkadaşı yok mu?
Yok mu?
Tek başına olduğu için mi kaçırdı seni?
Hı hı.
Bücürü neden almamış?
Kedi hayvanları çok sevmiyorum.
Sevmiyor. Zaten hayvanları sevseydi seni kaçırmazdı. Gemisine birkaç tane kedi köpek alırdı. Onlarla arkadaşlık ederdi anneciğim. Elifciğim, Bücür'e de söyledim. Bücür de diyor ki ben çok korktum diyor.
Anne
Elif Sinem, şimdi seninle bir plan yapacağız tamam mı? İntikam alacağız korsanlardan.
Ne? Hayır anne, ben onlarla arkadaş olabilirim.
Hayır, intikam alacağız, bana bak. Şuradaki sandığı görüyor musun? O sandığı birlikte götüreceğiz.
Görüyorum. Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim. Önce dur. Önce seni bir götürelim. Dur, ikiniz aynı anda. Elif Sinem, ben sana parmağımı şıklatacağım. Sen de parmağını sandığa şıklatacaksın. Sen, ben ve sandık evimize gideceğiz. Tamam mı anneciğim?
Ben de seninkini sana ve sandığı açıkladım.
Tamam anneciğim. 1, 2, 3. Ah, sonunda geldik anneciğim. Ay, sihirli geçit de gitmiş. Sandık nerede? Sandık yok.
Anne buradan oraya taşıyamayız diye çok ağır içinde hani altınlar olduğu için oturma odasına ışınlandım hadi.
İçinde altınlar mı vardı onun?
Evet elmaslar da var.
Hii, gel bakalım. Ben o boş sandık zannettim onu ben. Aa, gel bakalım anneciğim. Nereye koydun sandığı? Bir bakalım anneciğim sandığa. Murat, Elif Sinem'i kurtardın.
Aa Elif Sinem hoş geldin. Ne yaptın orada?
Gel gel, sana bir sürprizimiz var, gel.
Hadi bakalım ben bir tane.
Anneciğim bir daha kimseyle gitmiyorsun. Hani neredeymiş sandık? Gel bakalım.
Bücür. Sandık bücür.
Aa, sandık bücür mü? Şaka mı yapıyorsun Elif? Sandık nerede?
Anne arkanda.
Bakayım. Aa, sandığı getirmişsin Elif. Aferin anneciğim sana. Murat, duydum ki Elif Sinem diyor ki bu sandığın içinde altınlar elmaslar vardı diyor.
Hadi açalım.
Aa hadi açalım Elif.
Nasıl açacağız? Anahtarı nerede?
Anne elimizle dokununca açılıyor.
Elimizde dokununca açılıyor mu? Hadi dokunalım bakalım. Aa!
Aa bir sürü altın.
Elif Sinem bunu... Aa, geri kapandı bu. Nasıl açacağız bunu? Dur bakalım. Aa, geri açıldı.
Aa açıldı.
Hii, ay, bunun içinde bir sürü altın var. Elif Sinem, bu kapak niye kapanıp duruyor? Bozulmuş bunun kapağı ya. Ay bak yine kapandı. Elif ne yapalım biliyor musun? Bunun içindeki altınları alalım. Fakirlere, fukaralara atalım anneciğim, olur mu? Onlara verelim, evet olur anneciğim ya.
Olur olur kızım.
Hadi gel bakalım, gel buraya gel. Ay, bunun kapağı da bozulmuş Elif. Neyse alırız altınları. Neyse ya, hadi gelin biz pasta keyfi yapalım gel. Ah, bir dolu sandık. Bunları da hayrımıza da atacağız anneciğim. Gel bakalım, geç şuraya, balkona çıkalım. Gel. Bücür nerede? Bücürü de al gel. Pasta keyfi yapacağız. Gel bakalım. Ay şunu bücür zannettim. Bücür nerede? Aa, şimdi de bücür yok. Bücür nerede?
Anne hayır.
Nerede bücür? Yoksa ay bücür, seni de korsanlar kaçırdı zannettim. Gel buraya. Ay beni korkuttun. Hadi gel buraya. Ay yine gitti.
Aa, bu sesler de ne ya? Elif Sinem? Elif. Elif neredesin anneciğim? Elif. Elif Sinem. Bücür. Elif nerede? Bücür, Elif Sinem'i gördün mü? Nereye kaçıyorsun sen? Aa, Elif yok. Murat. Elif Sinem'i gördün mü? Elif Sinem nerede? Aa, Elif yok. Murat. Murat. Elif Sinem nerede? Elif Sinem'i gördün mü?
Yok görmedim, nerede Elif Sinem?
Yok mu oyun alanında?
Yok burada yok, oyun alanında yok.
Elif nereye gittin anneciğim? Bir sesler geliyordu. O sesler neydi peki? Sen madem dışarıdaydın, içeriden sesler geldi.
Bilmiyorum.
Bir gelsene, Elif Sinem'i bulalım. Gel bakalım Elif.
Elif Sinem.
Aa, kitabı defteri de burada. Nereye gitti bu kız ya?
Nereye gitti Elif Sinem?
Elif. Elif neredesin? Aa, bu da kim Murat? Burada bir dilenci mi, hırsız mı?
Dilenci gelmiş eve, dilenci.
Ne bu böyle?
Yok bu dilenci, dilenci görmüyor musun ya, kıyafetten belli.
Aa. Murat bu hapisten kaçmış gibi bir kıyafeti var bunun. Elif. Aa, Elif salıncakta Murat. Elif Sinem'i kaçırmaya mı geldi?
Ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız bunu?
Koş şuradan hemencecik. Dur dur bir dakika bir dakika. Elif, Elif, Elif sakın kımıldama, bak seni fark edecek anneciğim. Bekle burada. Bu niye geldi acaba ya? Murat ne vereceğiz biz buna ya?
Değişik değişik hareketler ediyor bu dilenci ya.
Dur birkaç tane abur cubur falan verelim. Eğer gitmezse Bücür çabuk gel buraya. Bücür buraya gel. Bücür çabuk gel. Eyvah eyvah Bücür'e. Bücür buraya gel Bücür. Üstüne basacak Bücür, buraya gel çabuk.
Dur ben abur cubur getireyim, abur cubur getireyim.
Eyvah eyvah Murat çabuk bir şeyler getir. Elif Sinem'i oradan kurtarmamız lazım. Ne yapacağız şimdi? Bücür buraya gelsene, ne yapıyorsun orada? Murat çabuk çabuk. Murat bunlar ne?
Zehra şunu verelim mi?
Onu da verelim. Ah burada abur cuburlar var. Şu abur cuburları da verelim.
Tamam hadi verelim bir gitsin bu dilenci ya.
Belki gider buradan. Yalnız ben onu oyalarken sen Elif Sinem'i oradan alıp odasına götürmen lazım. Eyvah ne yapacağız şimdi?
Bana bir şey yapmaz değil mi bu dilenci?
Elif Sinem öyle bir uyuyor ki uyanmıyor da. Bücür çabuk çık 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 çık. Aferin oğluma çık. Murat önce ben bunları vereceğim. Oyalayacağız.
Tamam.
Elif oradan kurtarmamız lazım.
Bana bir şey yapar mı bunlar ya?
Dur. Bir dakika bir dakika dur. Şunu şuraya koyalım bakalım alacak mı? Alsın gitsin hemen bunları buradan. Bir sürü abur cubur. Getir. Onları da ver. Ver ver ver. Hepsini ver. Şimdi Murat bekle.
Ne yapalım?
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Onlar odaklanınca hemen Elif Sinem'i alıp çıkaracaksın. Murat gel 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 çabuk Elif Sinem'i al buradan. Gel gel gel.
Ne yapalım şimdi?
Bak bak o bu tarafa geçti galiba, alacak abur cuburları. Geç şimdi dikkat.
Ben nasıl gideyim şimdi, bana bir şey yaparsa bu dilenci ya?
Bir şey yapmaz bak.
Dur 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 dur.
O bu tarafa bakıyor bak.
Dur dur aklıma bir şey geldi. Şu arabanın anahtarları var. Arabaları vereyim. Alsın götürsün al. Al dilenci şu arabaları al, ben gidiyorum. Arabanın anahtarları burada.
Ver ver.
Arabalar dışarıda.
Ya arabaların anahtarı burada mıydı?
Evet evet vereyim de gitsin.
Acaba onun için mi geldi bu?
Olabilir. Al dilenci.
Olabilir. Ay Murat Elif Sinem'e bir şey yapmasın da. Bırak ya bırak. Bırak gitsin, ne yapıyorsa yapsın.
Şöyle yaptım arabanın anahtarı.
Alsın arabaları, neyi alıyorsa alsın gitsin. Elif Sinem'i kurtar sen yeter ki. Getir Elif'i, getir getir getir. Kaç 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 kaç. Eyvah eyvah bu ne yapıyor ya? Galiba alacak, buradaki her şeyi alıp gidecek Murat bu. Neyse biz Elif'i kurtardık en azından. Eğer gitmezse böcek falan atalım mı biz buna?
Atalım atalım.
Bücür girme içeri, buraya gel Murat. Gel gel. Ne oldu ne oldu?
Çok yoruldum. Esnem çok çarptı.
Ay Elif'i kurtardık, sen ona bak, gel bakalım hala içeride mi?
Sen biraz dinledim. Dinledim.
Bücür Bücür içeri girdi ya Bücür. Bücür buraya gel.
Bücürü de kurtarayım mı bücürü?
Eyvah Bücür buraya gel Bücür. Bücür buraya gel. Gel buraya. Eyvah Bücür'ü alıp gidecek şimdi.
Bücür.
Bücür gel buraya anneciğim. Buraya gel Bücür. Bücür buraya gel, bak seni götürecek yoksa, gel anneciğim gel. Eyvah eyvah Bücür.
Bücür gel. Bücür gel.
Bücür bak kanepenin üstünde zıplıyor.
Bücür gel.
Gel bu tarafa gel gel gel.
Çabuk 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 gel gel gel.
Gel anneciğim bak seni de götürecek, kaçıracak yoksa.
Dur ben kurtarayım bücürü. Bücürü kurtarayım.
Murat bu kanepenin üstüne çıkmış. Galiba arabanın anahtarlarını alacak, abur cuburları almadı.
Bücürü kurtardım.
Eyvah ne yapacağız şimdi ya?
Bu arabanın anahtarları için gelmiş, alsın gitsin arabaları.
Bence de bu arabalar için gelmiş. Ay tipe bak, hapishane kaçkını bu ya.
Zaten
Bücür'ü kurtardık. Ne yapacağız şimdi? Aa Murat baksana şuna. Hii, arabanın anahtarlarını almış bu, abur cuburları ellememiş bu.
tamam tamam üzülme boş ver.
Ben sana dedim bu bunun için gelmiş bu hapishane kaçkını, baksana şuna. Hii, eyvah eyvah.
Tamam tamam boş ver. Üzülme üzülme.
İyi ki Elif Sinem'i kurtardık. Ya Murat arabalar aldı bu, Elif Sinem çok üzülecek şimdi, ne yapacağız ya?
Tam ben yeni jip aldım, o gelecek şimdi, bu arabalar gitsin boş ver ya.
Ya Murat ay abur cuburları da almadı, ne yapacağız şimdi? Bücür'ü de kurtardık, Elif'i de kurtardık.
Tamam.
Bu nasıl gidecek buradan?
Arabaları verdik gitsin artık.
Ay bu böcekten korkar mı? Böcek atalım birkaç tane.
Atalım hadi bir tane atalım.
Bücür ay sakın Bücür'ü bırakma.
Ben bücür burada bende.
Bücür korktun mu annem? Ay Bücür de korkmuş, görüyor musun? Eyvah eyvah. Aa hırsız gitti Murat. Gitti, nereye gitti bu? Aa yok.
Ya o arabalar için gelmiş ya, aldı gitti arabaları.
Murat mutfağa mı girdi acaba? Çekil bakayım. Murat burada burada, arkanda. Arkanda, gir içeri içeri gir içeri gir.
Yürü yürü.
Hii, ay dışarı çıkmış bu, gidiyor galiba.
Evet.
Ya of ya, görüyor musun yaptığını? Ay ne yapacağız şimdi? Bücür'ü kurtardık, Elif'i kurtardık, abur cuburları da almadı.
Çok güzel.
Neyse gidiyor galiba, gitsin bakalım. Ay içeri girdi bu tekrardan. Ne istiyorsun bizden ya? Buldum ben, buna böceklerden atacağım. Hadi bakalım. Murat bu tekrar içeri girdi. Şuradan kaç hemen kaç, böcekleri buldum. Kaç kaç kaç.
Tamam tamam.
Kaç dışarı kaç, dışarı dışarı. Kaç kaç kaç. Bücür'ü tut, sakın bırakma.
Bücürü bırakmıyorum.
Şimdi o bücürü de alır ya. Eyvah ne yapacağız şimdi, bu böcekleri atalım bakalım gidecek mi?
Evet.
Ay Murat ne yapacağız? Dur bakalım bakalım şu böceklerden atayım, gidecek mi? Şöyle atalım bakalım. Şu böcekleri şuraya koyalım. Şu böcek kocamanmış, belki şundan korkar. Ay kanepenin üzerine çıktı şimdi de. Gitsin çabuk buradan. Ay ne yapacağız? Elif'i iyi ki aldın götürdün. Hadi git buradan. Ay Murat bu korktu böceklerden, gidiyor. Kaç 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 kaç, şu tarafa kaç.
Gidiyor gidiyor kaçalım kaçalım.
Kaç. Kaç kaç gidecek galiba. Gitsin buradan ya. Üf, ne yapacağız? Elif Sinem. Elif Sinem yukarıda uyuyor değil mi?
Evet evet.
Yukarıya çıkmaz değil mi? Eyvah ben unuttum. Buradan bakmamız lazım. Yukarıya çıkmaması lazım. Dur bakalım. Aa, çıkıyor Murat, gidiyor, kapıyı açmış gidiyor gidiyor.
Kurtulduk kurtulduk.
Ay kurtulduk. Ay bu hırsız ya, aldı arabaları gidiyor. Bunun derdi abur cubur falan değilmiş, görüyor musun?
Arabalar için gelmiş bu.
Ay ne yapacağız şimdi ya? Elif Sinem'in yanına gitme diye ki. Ay gitsin artık, bu ne yapıyor böyle ya? Üf, tüh ya. Ay tamamdır. Bücür de bizde. Ben bir daha bakacağım. Bakayım. Aa gitmiş Murat, gitmiş.
Kapıyı
Hemen kapıyı örtelim. Hemen kapıyı örtelim, kilitleyelim.
işte hemen işte.
Bir daha gelmesin.
Gitti, kurtulduk. Bakayım. Murat, ön balkonun kapısını kapattın mı? Bahçeden girmiş.
Kapattım, kapattım.
Bahçenin kapısını da kapatalım.
Evet. Kapattım.
Sen niye korktun Bücür? Korkma, biz varız bak. Görüyor musun? Eyvah, dur bakalım, burada kimseler yok. Buranın ışığı hala yanıyor. Kapatalım, gelmesin bir daha. Bakayım burada mı? Ay gitmiş Murat, gitmiş, kurtulduk, gel.